İşte yalandan kar yazsaydın, kendi imza atsaydın. Ne alaka?
Sizin orada hiç kar yok değil mi Polat?
Kar bugün inşallah.
Evet, şimdi Taksim'de gördüğünüz gibi heyecan mevcut. Yani uzun zaman oldu, normalde yılbaşı zamanında buraya karla giriyorduk. Yani geç oldu ama güzel oldu. İnşallah sabaha kadar her yeri bembeyaz göreceğiz. Vallahi şu an yerlere baktığımızda yani kar iri yağdığı için tutma olasılığı daha yüksek gözüküyor. Ya tabii şimdi barajlarımızda su azaldığı için, yani karın da belli bir seviyede etkisi olduğu için yani hepimiz beklentisi buydu. Şu anda da çok güzel yağıyor gördüğünüz gibi. Sevinçliyiz yani.
Gel konuş gel. Gel lan.
Ben röportaj verirsem yer yerinden oynar oğlum. Ha?
Tamam.